Merhaba sevgili dostlar. Bugün e, geçen yıl yaptırmış olduğum domates kafeslerini gösteriyorum. Bu yıl hepsine yaptıracaktım ama maliyetleri biraz yüksek olduğu için yaptıramadık. E, numune olarak dört adet yaptırmıştım. E, sizlere de tavsiye ederim böyle bir şeyi. E, gayet kullanışlı. E, domatesin formunu bozmadan. E, şimdi bunun e, takılışını, fidenin içerisine takılışını göstereceğim. Öncesinde damlama altta kalmaması için damlama hortumumuzu bu şekilde yana alıyoruz. Daha sonra içerisinden geçireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi fideye zarar vermeden pürlerini, yapraklarını içine alıyoruz. Evet, bu şekilde fidemiz kafesin içine yerleşti. Dolayısıyla bu büyüdükçe, kol attıkça buraya kadar büyüyor ve buralardan domatesleri çok rahat bir şekilde topluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Çapları birbirinden büyük olan, kademeli olarak büyüyen bir çember grubu. Galvanizli çemberden, galvanizli telden yaptırdım. Ama maliyet açısından bu yıl biraz fazla olduğu için devamını yaptıramadım. Evet, ikinci domatesi de aynı şekilde geçiriyoruz. Yalnız bunu yaparken iki kişi olursanız daha iyi olur. Hem domates fidesini dış etkenlerden koruyor hem de ürünleri rahat bir şekilde toplamayı ve domatesin formunu yukarıya doğru devamını sağlıyor. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel, birbirine destek olacak şekilde. Bu kollar buraya kadar büyüyor. Domatesleri buradan rahatlıkla topluyorsunuz. Evet, yine burada biraz daha büyümüş bir fidemiz var. Evet. Ve boğazları tamamen dolduracağız. Ondan sonra ürünlerimizi almayı bekleyeceğiz inşallah. Evet, bir tane de bu biraz uzadığı için buna takacağız.
Takması pratik. Yaklaşık on beş santim bir toprağın içerisine giren ayakları var. Evet. Gördünüz mü? Evet, burada domates kendiliğinden büyüyor. Bu şekilde buraya kadar büyüyor. Ürünleri rahatlıkla topluyorsun. Domates sağa sola yatmıyor. Çok kullanışlı bir malzeme. Tavsiye ederim kesinlikle. Biraz mukavemetsiz tel de olsa olur. Önemli olan buradaki amacımız fidenin kafes içerisinde büyüyerek formunu daha genişletmesi, yukarıya doğru çapları büyüdüğü için formunu yükseltmesi ve ürünleri rahat toplamak amacımız. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. İmkanı olan arkadaşlarımız varsa yaptırsınlar. Gayet de memnun kalırlar. Evet. Son çapamızda bu hafta yapacağız. Diplerini dolduracağız inşallah. Evet. Herkese bol, bereketli ve sağlıklı günler dilerim.